Merhaba dostlar, Just Cause 2'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Load Latest Autosave diyelim. Videoyu izlediğimde sesimin çok çıktığını fark ettim. Onun için biraz kıstım sesimi, umarım şimdi daha iyi geliyordur. Bir de arkadaşlar burayı nasıl şey yapacağımızı şey yaptım yani şöyle bir çılgınlık yapalım.
Rico, one of the soldiers is making a run for it with the memory card. Stop him. Grapple onto that tramway car, and then slingshot with the parachute to skydive down there.
Bak şöyle bak. Hoppa. Paraşüt diyormuş da arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben fazla dinlemiyorum. Neden diyeceksiniz? Huyum böyle yani. Huyum böyle benim. Lanet olası bir huyum var gibi. <laughs> Şunu bir indirebilir miyim? Tamam, indir şunu. Lan oğlum ne yaptın? Ne yaptın lan? Öküzüm abi ben. Vallahi öküzüm. Şuraya attır. Mal gibi bir şey yaptım şimdi. Ne oldu şimdi? Öküz gibi bir şey yaptım. Yamuk yumuk duruyormuş. Şuraya atlayayım bari lan. Şuraya atlayayım bari. Buradayım kardeş. Kardeş lafını çok kullanıyorum, onun için demeyeceğim. Kafana yemek istiyor musun? Şunun bir taramalısını alak ya. Şimdi göstereceğim ben size lan.
He dropped the memory card. Get it quick!
Abi.
Use the grappling hook to latch onto the chopper hull.
Şunu da al abi ya.
I'll drop you off so you can pick up the last memory card.
Ha. Gelin lan gelin. Gelin. Kim nerede abi? Kim nerede? Sen orada mısın abi? Gel. Gel. Ha. Ne yaptın? <laughs> Abi sağ klikle bomba atılıyormuş. Özür dilerim ya. Geçen bölümde öyle bir şey olmuştu. Özür dilerim onun için. Ha şurada para var bak, onu almadan gitmem ben. Para göz biri değilim, yanlış anlamayın yani. Ne yani? Bu Atakan'dan her zaman beklenen para değilmiş lan. Bu ne? Zaten şey yaptık. <laughs> Neyse şuraya atlayalım abi. Ha. Hadi gidelim. Oy, şunu bir vursam mıydık ya? Bakın uzaktan nasıl güzel attım yani. Para da geldi, iyi.
Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building.
Tamam. Ne yapacağız şimdi, şunu patlatak mı?
Get your guns out and deal with any rooftop hostiles.
Abi gerek yok ya. Hani adamları göster bana. Hani adam. Oha, roket atıyor şu. Şuradan biri roket attı. Oha, öldürdüm abi. Aksiyonun dibini bulacağız oğlum.
Oo iyi. İyi abi. Nerede abi? Oha kaç Oha ne oluyor?
End of the ride. Now get the last memory card.
Ne oluyor kardeş? Ha, memur... Abi ne yapıyorsun? Oğlum öne geçtim lan ben. Yanlış yaptım abi, pardon. Şuraya geçeyim. Oha oha taramalı. Çüş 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 çüş. Ha indirdim abi onu. Artık atlama zamanı geldi ya. Abi aç. Manyak gibi bir iniş yaptım her zamanki gibi biliyorum. Onun için şuraya gideceğim abi. Şuraya gideceğim. Zıpla abisi. Zıpla. Ha. Şuraya zıpla abi. Yani şey yap dediğim o ipini at. Ama yukarı çıkabilme olsaymış daha iyiymiş. Alalım bakalım.
Sam, damn it, I have to pull Find some explosives and take them out.
Ne diyor? Ne ol? Oha! Yok artık abi füze.
Then I'll come pick you up.
Abi. Oo, iyi öldürdüm ama. Şunu ne yapacağız bunu? Abi nasıl koşuluyordu ya, unuttum. Şöyle mi koşuluyordu ki? Neyse. Kullanalım mı? Ne yapacağız bunu? Ne yapacağız oğlum? Allah, yanlışlıkla bomba koydum arkadaşlar. Allah koydum. <laughs> Ha, şeyleymiş abi, yanlış yapmışım. Bu nişan alma şeyi shift olarak pardon, sağ klik olarak alıştığım için artistlik yapmayın burada abi. Buranın kralı her zaman biziz biliyorsunuz ki. Yani buraya gelip de adamı delirtmeyeceksin. De şimdi abi bize şey lazım ya, cephane. 30 tane mermimiz kaldı. Nereden atıyorsun sen? Ölmedin mi sen? Öl artık. Gel abi gel. Abi neredesiniz ya? Bizim abi mouse'u değiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani mermim bitti yani. Şu an o silo denilen şeylere sıkmak istemiyorum fazla.
Great, you found some C4.
Çünkü mermim çok bitti ya.
You can use it to blow up the SAMs.
E abi. E'ye bas. Onun için şuradakilerden mi mermi alsam ki? Bak şu. O <laughs> el bombası da bitmiş, iyi oldu. Ne yapacağız abi biz bunu? Bakayım bakalım. Hackleyeceğiz mi? Ne yapacağız? Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor oğlum buraya? Sıfır mermim kaldı. Müthiş abi. Ne yapacağız abi biz bunu ya? Sıkılınca bir şey oluyor mu? Yo. Hiçbir şey de olmadı. Boş boşuna mermim gitti şu an. Çok üzgünüm. Mermim de bitti. Heh. Hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. Şu adamların mermisini alayım bari. Diyeceğim de şunu.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi lanet olsun ya. Mermim bitti, ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Mermim bitti ya gerçekten. Şu an çok çaresizim ya. Ha. Aa evet. Şimdi yapacağız. Some site diyor. Some site mı ne? Okunuşu ne bunun? Şuna sıkayım mı? Çıkmam lazım abi büyük bir ihtimal. Ne yaptın lan? Ya yine mi bomba attım abi ya? Üf. Ne yapacağız abi bunu? Ne yapacağım? Kullanayım. Kullanamıyorsun da. İyi, ne yapacağız o zaman? Ha, bomba mı? Ha, bomba atacakmışız abi, dur. <laughs> Amatörce oynadığım için abi. Of, iyi patladı bak bu. Şimdi bunu bir attıralım diyeceğim. Hani bomba lan? Oğlum bomba yok. Bomba mı seçeceğiz? Şunu seçelim o zaman. Ha. Patlat abi.
Good job.
Oo, iyi yaptım bak.
I'm coming back to pick you up as fast as I can.
Şunları da patlatayım, hızımı alamadım.
Keep yourself alive.
Hızımı alamadım abla ya. Şuna bir tane daha attırayım. Şöyle attırayım şöyle. Oo iyi.
God damn it, Kane! You better get a move on!
İyi. Nerede abi? Neredesiniz?
I'm inbound. Stand fast and give 'em hell.
Bunlar kim? Bunlar kim lan? Abi siper alma yok mu, böyle bodozlama gireceğiz mi ya? Bodozlama benim işim ama. Oha abi, etrafımı sardılar lan.
Running out of options, Kane!
Don't worry.
Etrafımı ben mermi olan yerde durayım da.
Use the grenades. Do your stuff. I'll be there soon.
Şunu öldürdüm.
Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog food can.
Oğlum arkama mı geçmişsin lan? Pislik, yalnız şurada arkamdaki şeyi fark ettim abi.
The idea appeals to me, but somehow I doubt it's gonna happen.
Ona bir şey yaparlarsa bittik yani. Oha oha dur. Dur abi dur şimdi fazla. Action! Action action action! <laughs> Allah. Hadi bakalım.
This is getting ridiculous, Kane.
Ne diyorsun oğlum ya?
Next time it's you on the ground and me in the chopper.
Ne diyorsun ya? Allah.
Chain of command, baby.
Oğlum canım bitti be.
It's all about chain of command.
Oha buradalarmış abi. Buradalar. Aa, araba yanıyor. Araba yanıyor. Araba yanıyor. Araba yanıyor. Ben can alacağım. Can alacağım. Can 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 can. Can lazım ha.
Go, go, go! Get out of there now!
Can aldık. Ya abla kusura bakma da şimdi sen oradan konuşup duruyorsun yani.
Ölmedin mi oğlum sen daha ya? Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Onu bir bulayım ben. Helikoptere mi? Dur abi, abla şuradaki mermileri bir alayım. Seni Allah. Tamam kardeş. Tamam kardeş. <laughs> Ama mermileri gerçekten almam lazım. Şurada mermiler vardı. Şimdi yoklar mı abi? Ne yapacağız? Helikoptere atlayacağız abi. Buna binmeyeceğiz herhalde ya. Da biliyorum helikoptere atlayacağımız yani. Zannetmeyin de. O kadar da mal mısın oğlum? Nesin lan falan diye zannetmeyin de. Dur geleceğim abi, geleceğim dur. Mermim bitti çünkü arkadaşlar. Büyük bir ihtimal başka bir yerde de çatışma çıkacak. Ondan dolayı yani hazırlıklı olalım değil mi? Nerede abi? Ha? Şurada al. Bu ne? Bu ne abi ya? Şurada mecbur yani bize helikoptere gel artık lan diyor adam. Biz de tamam abi dedik. Ne diyelim? Hadi uzaklaş buradan. Abla mermim bitti senin yüzünden ya. Arkadaşlar videoyu kısa tutacağım. Yani bir 20 dakika uzunluğunda, 25 dakika uzunluğunda tutacağım videoyu. Abi bizim bilgisayar çok tozlanmış ya. Bunu bir sileyim. Oo, bunu bana ver lan.
For the element of surprise.
Ya küs, sürpriz mi bana mı vereceksin?
Okay, here we are.
Of.
Let's go find Blaze.
People of Panau, it is time to Today I have issued the order to close down and clear out the den of foreign decadence called Panau Falls Casino.
Aha, benim sevmediğim adam bu işte. Tipsizin teki bu. Bu tipsizin teki arkadaşlar. Ne bileyim, tipi de tok gibi. <laughs> Allah günah yazmasın ya.
All foreign nationals in this casino will be rounded up and tried before deportation. Let it be known that those who harbor foreign criminals and unpatriotic scum will be brought before the court and tried.
Elimde tabanca. Abi şu radyoyu kapatın ya.
See some dog somewhere.
Geçtik. Yani biliyorsunuz fazla yani diyalogları sevmiyorum. Bizim için bodoslama gitmek daha iyi. Aa, sarılmış bizimki arkadan kıza.
You'll stop. You.
Niye ben sürmedim? Ha? Niye ben sürmedim şimdi? Ayıp ediyorsun ama. Ha. Dın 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 dın. Müzik güzel abi. Ha, shift diyor. Tamam abi, koşuyoruz yani. De hani bizim yani silah milah vermemişsin, adam adam ol yani bak. Dararan. Ya abi 2 saat ondan mı uğraşacağım ya? Şöyle şöyle. Kazinoya mı gideceğiz? Aha. Allah! Lan bana neden buna olduğunu söylemedin? Şuradan mermi alayım bari lan. Mermi al. Al abi.
180'lik silah var mı? Ama işte bu da şey değil ya. Anladınız siz onu da. Ne yapıyorsun kardeş? Anam! Oo. Evet abi. Balık gibi indiriyoruz. Bak şimdi dur bak. <laughs> Gördünüz mü? Tek atış. Headshot attım. Hadi bakalım hadi. Daha yok mu? Şu arabayı kullanabilir miyim? Ölmedim mi? Can çekiştirmek günahtır ondan dolayı. Alın o zaman. Allah abi şuraya atın o zaman. Abi o zaman siz ben mi öldüreyim illa sizi yani? Siz illa ben mi öldüreyim abi? Mermim azaldı ama. Mermim azaldı. Nasıl yapacağız onu? Ha? Onu nasıl yapacağız? Arabayı süreyim mi? Oha ne oluyor lan?
Watch out for that demolition officer.
Vazgeçtim sürmekten. Yani. Oo. Kafasından vuruyoruz adama. Azıcık bir şey istedi. Ben oraya geleyim sana göstereceğim dur. Geliyorum bekle. Öl artık yani. Anam o ne?
The hostiles have deployed breaching charges.
Korktum ya.
If they get inside, Blaine is toast.
Adam canlı bomba mıdır nedir yani?
Disarm them.
Abi hayatınız için niye tehlikeye atıyorsunuz ki? Canlı bombalar yani. O yönden. Bakayım. Buraya mı atlayalım? Tamam abi al o zaman. Neden olmadı? Biraz daha mı yakınlaşayım? Kazino süper.
You can always grapple hook your way up these towers.
Paraşüt açmaya gerek yok. Böyle böyle ilerleriz biz. Bir de şuradan ilerleyelim. Bir de şuraya. Oo müthişsin. Bir de şuraya. Evet ortaya. Bir de şuraya abi. Bir de şuraya. <laughs> Neresi? Şurası mı? Tepesine çıkacaksak hiç uğraştırma yani bizi. Şöyle yapalım. LC kontrol bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Hah şuraya geldik. Dostum sizi böyle keyifli keyifli öldürmek hoşuma gidecektir. Şu an görmüyorum, görüyorsunuz değil mi? Öldü mü onlar? Ölmüş. Atla o zaman ya. Ne yapacağız? Ne yapıyorsun oğlum ya?
İyi. Sağlık var diyor bak. Beni al diyor sağlık, görüyor musun? Yani bunu almazsak ne olacak şimdi abi? Ayıp olacak. Aldık mı? Canımız full mü ne? Nedir yani? Şuradan bir mermi falan almayalım, onu mu istiyorsun?
That'll come in handy.
Oo. Abi biz bununla bayağı bir iş yaparız ya. Hah. Evet. Dur abi ya, ben numlock tuşuna bastım. <laughs> Numlock tuşu demişim ya. Şurada şey var ya abi, sağ tarafta tuşlar var. Buna basmıştım yanlışlıkla. Ne oldu, ekledik mi şimdi? Amaç nedir yani? Dur abi şuradan gidelim ya, 2 saat oradan uğraşamayacağım. Yani amaç nedir?
Okay, move in. We got him.
Grenade! I have a clear shot!
Neredesiniz oğlum? Oha. Adam sağlam atıyor yalnız abi. Şuraya bir şey yapalım. Şuradan şöyle. Ben geldim ezikler. Bir de şöyle öldürmeyi deneyeceğim abi. Öldü mü? Ne çabuk. Ne çabuk öldün oğlum sen de ya. Ha? Ne çabuk ölüyorsun? Niye bu kadar çabuk öldün? <laughs> Böyle kolay şifre mi olur abi ya?
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly.
Ne diyorsun oğlum? Bunu mu öldüreceğiz şimdi? Abi şu adamı bir alalım. Bunu süren bir şey yok mu? Kendi kendine bir şey yapıyor yani. Sıkıyorum şu an oraya. Hı? Şimdi yani. Aha al bunu al. Oğlum lan silah almam lazım. Çömel o zaman. Yakınlaştırıyor mu? Ne yapıyor? Silahım bitti oğlum. Silahım bitti lan. Hah, canı aldık şuradan. Koş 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 abi koş. Şuralarda bir silah şeyi falan vardır. Aha. Döndük dolaştık aynı yere geldik tamam. Abi o zaman şuna şöyle bir şey fırlatalım. Abi tutturabilirsem var ya. Tuttu mu lan? Gel gel buraya gel bir. Böyle.
Hadi abi tutsun. Abi o zaman şöyle mi yapalım ya? Bir de böyle deneyelim bakalım. Ha, şimdi tutar büyük ihtimal. Abi öbür karşı tarafa geçiyorum. 2 saat bununla mı uğraşacağım ya? Hadi koş koş. Koş lan. Onu halledeceğim, tamam dur. Halledeceğim onu, dur. Şuradan bir silah alayım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Abi yok mu şuralarda bir şey? Burada bir şey vardı. Hatırlıyorum abi. Ya böyle şeylik olmaz ki ama. Ben bunu nasıl öldüreceğim şimdi? Şuralarda vardı. Onu almışız ama öbürü alınmıyor abi. Aha, yukarıda bir tane silah gördüm. Heh. Evet abi, budur. Budur, hele şükür budur. Oh be, oh be. Uy, gada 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 gada. <laughs> Oo, kaçacağız şimdi. Bira içiyorum. Nasıl bir kafa var sende ya?
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
Hard Lane diyor. Ha, o bizim şey mi? Ya dur geri zekalı, geliyorum dur. Öküz geliyorum. Şuradan aşağı inemiyoruz mu? Pis bakalım. Aşağı nasıl ineceğiz oradan? Oradan aşağı nasıl ineceğiz oğlum? Allah! Allah! Oğlum büyük bir öküzlük yaptım şu an arkadaşlar ya. Öldüm. Öl yani, öl. Bir kere de öl, ne olacak yani? O adam zaten öldü yani. Hiç yani boşuna o şey değil. Yaşamıyor bence. Yukarıda. Hiç böyle güzel olmadı ha. Ben size diyeyim yani. Acemilikten dolayı arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Just Cause. Gerçekten kaos yani. Tam bir kaos. Şurada. Abi. Neredesin abi sen ya? Tamam şuraya. Bir geçelim. Heh, geliyorum geliyorum dur. Geliyorum geliyorum. Dayan. Oraya nasıl geleceğim onu bilmiyorum işte ben.
Oğlum atla içeri ya. Al abi şöyle yaptım ben. Neden olmadı? Lan ne yapıyorsun abi ya? Öl artık öl. Al öl. Karışmıyorum. Öl. <laughs> Sinirimi bozdu ya. İçeri gir diyorum, giremiyorsun o şeycik yerden. Daracık yerden. Şu kim ya? Şurada bak dombili bir tane arabayı sürüyor ya.
They're gonna kill Blaine.
Arkadaşlar ben bir dakikayı kontrol ettim.
Deal with that chopper, Rico, quickly.
20 dakikayı bulmuş. Görüşürüz. 20 dakikayı bulmuş arkadaşlar. Ondan dolayı videoyu sonlandırıyorum. Yani acemiliklerimizden dolayı acemiliklerimiz var. Affola. Hoşça kalın. Affediniz yani. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.